Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle halka arz hisselerindeki son durumları inceleyeceğiz. Kapanışları nasıl yaptık, bugün bizleri neler bekliyor? Bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. Tab Gıda'dan başlıyoruz. Tab Gıda yüzde sekiz virgül elli yedilik düşüş yaşamıştı. Sonrasında Vera Gayrimenkul yüzde dokuz virgül doksan yedilikle e, tabana oturmuştu. Meka'da yüzde altı virgül yirmi altılık düşüş görüyoruz ve Dofer'e geçtiğimizde de yine tabana oturduğunu görüyoruz. Halka arz analizin paylaşımı var. iki Kasım seans sonunda tabanda bekleyen lot sayıları kaçmış? Onlara da bir bakalım isterseniz. Vera Gayrimenkul'de üç milyon seviyelerinde tabanda bekleyen lot varmış. Bugün belki eriyebilir ve tabandan kalkabildiğini görebiliriz. Hep birlikte göreceğiz. Onun dışında Tab Gıda ekside kapattı zaten. Dofer yine tabanda yedi yüz üç bin adet tabanda beklenen lot sayısı var. Ve Meka'da yine ekside kapatmıştı. Bugün bakalım Dofer'le e, Vera Gayrimenkul tabandan kalkabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Onun dışında Tab Gıda gerçekten çok garip bir ivme yakaladı. Ee, aşağı yönlü düşüş devam edecek mi? Yoksa yukarı yönlü artık tepki mi gelecek? Bunu da yine hep birlikte göreceğiz. Ee, şimdi bugün bu halka arz hisselerimizin e, durumunu evet inceleyeceğiz ama onun da dışında saat onda tüketici fiyat endeksi yani TÜFE açıklanacak. Ee, bu bizler için önemli. Öncelikle beklenti kaç? Beklenti yüzde altmış iki virgül on iki. Bir önceki de yüzde altmış bir virgül elli üç açıklanmış Eylül ayı için ee, ve Ekim ayında ne kadar olmuş bunu hep birlikte göreceğiz. Burada beklenti yüzde altmış iki virgül on iki ama bunun üzerinde çıkarsa borsa nasıl etkilenir? E, kafamızda soru işaretleri. Yani çok kırılgan bir borsa var e, genel olarak baktığımızda çok hızlı bir şekilde etkileniyoruz en ufak bir şeyden bile. Bu nedenle belki bunun da bugün itibariyle e, fiyata etkisini görebiliriz. Saat onda açıklanacak, tam borsa açılış saatinde. E, onu da yine hep birlikte göreceğiz. Umarım e, beklenenin altında olur ve e, olumlu bir şekilde yansır diyelim. Onun dışında şu an itibariyle söyleyebilecek çok bir şeyimiz yok. Vera Konsept e, belki bugün tabandan kalkabilir. E, ilk önce tabanda bekleyecek lot sayılarını bir görmemiz lazım açılışla birlikte. E, belki o şekilde tabandan bir e, lot azalması görürsek gün içerisinde tabandan kalktığını görebiliriz. Onun dışında yine Dofer'de de e, gün içerisinde tabandan kalkmasını bekleyeceğiz. yedi yüz üç bin lot şu anda tabanda bekliyor. E, yine gün açılışı ile birlikte bunu da takip edeceğiz. Teorik eşleşmede bakacağız. Tabanda kaç lot var? E, satışlar mı daha çok, alışlar mı daha çok? Bunları inceleyeceğiz. Bir de Tab Gıda'nın yönü, yani yukarı mı olacak, aşağı mı olacak? Çünkü e, bu seviyelerden alım yapan çok fazla yatırımcı var. E, ve aynı şekilde dün de alımlar yine e, bayağı bir vardı. Bayağı bir ortalama aslında değişti.
yüz otuz liradan halka arz olmasına rağmen ortalamalar çok e, yukarılara çıkmış durumda. yüz kırk yüz elli seviyelerinde ortalamalar var. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. TÜFE endeksi bizler için e, önemli olacak. Tüketici fiyat endeksi e, bugün itibariyle borsayı etkileyecek önemli konulardan bir tanesi. Hep birlikte göreceğiz. Beklenti yüzde altmış iki virgül on iki, bir önceki de altmış bir virgül elli üç olmuş. Umarız beklenenin altında olur ve borsaya da e, genel olarak ülkemize de e, etkisi pozitif olur. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.